Ya Allah bismillah.
Erzurum dönüşüyor, depreme dayanıklı hale geliyor. Çalışmalar yapılırken tarihi doku da korunuyor. Kentin birçok noktasında dönüşüm çalışmalarını görmek mümkün. Erzurum Büyükşehir Belediyesi yeni bir dönüşüm seferberliği başlattı. Bu kez adres Palandöken ilçesine bağlı Abdurrahman Gazi Mahallesi. Su deposu arkasındaki Sultan Alparslan Caddesi'ne dönüşüm için temeller atıldı. Temel atma törenine Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ve davetliler katıldı. Törende konuşan Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, kentsel dönüşüm çalışmalarının tarihe sahip çıkma eylemleri olduğuna vurgu yaptı.
Kentsel dönüşüm projelerimizi sadece bir fiziksel yenileme fırsatı değil, tarihimize, kültürümüze ve sosyal dokumuza sahip çıkma vesilesi olarak değerlendiriyoruz. Bugün temelini attığımız Abdurrahman Gazi Mahallesi kentsel dönüşüm projesi de işte bu anlayışın bir tezahürü olarak korunan tarih, dönüşen şehir Erzurum ana fikri etrafında şekillenen kentsel dönüşüm projelerinin şehrin estetiğiyle yaşam kalitesini buluşturan güçlü bir halkasını oluşturmaktadır. Bundan sonra da kıymetli hemşerilerimizin yaşam kalitesini arttıracak projelerin bir bir hayata geçmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen dönüşüm çalışmalarının aralıksız sürdüğüne dikkat çekti.
Kentsel dönüşüm Erzurum'umuzun olmazsa olmazı. Her mahallede yoğun bir şekilde bugüne kadar getirdik. Bugünden sonra da çok yoğun bir şekilde kentsel dönüşüme devam edeceğiz. Hemen Ilıca'mızda en yakın zamanda yedi yüz konutun temelini atacağız Allah nasip ederse. Bu sene yüz konut hedefliyoruz. Kaba inşaatını toparlayacağız. Hemen Aşkale'de, Aşkale'de yine yüze yakın konutumuzun temelini atacağız. Hemen Pasinler ilçemizde de yüz konutun temelini atacağız. Hemen arkasından Pazaryolu ilçemizde de yine yüz konutun temelini atacağız. Bunlar sadece kentsel dönüşümde başlattığımız, başlatacağımız projeler. Tabii bunlar bunlarla kalmayacak.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Zafer Aynalı da kentsel dönüşüm çalışmalarının Taşra'da da devam ettiğini söyledi.
Sadece merkezde değil, kentsel dönüşümü biz taşra ilçelerimize de taşıdık. Şu an itibariyle hem Aşkale ilçemizde hem Pasinler ilçemizde de kentsel dönüşüm çalışmalarımız başladı. Ben bize bu fırsatı veren Allah'a hamd ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza şükranlarımı arz ediyorum.
Konuşmaların ardından Abdurrahman Gazi Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi temel atma işlemiyle başladı.